Herkese selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar dün gece Monday Night Raw vardı ve bugün reaksiyon videosu değil de daha çok bir inceleme videosu çekeyim dedim. Çünkü ben daha önce de zaten böyle yapıyordum kanalın başlarında. Özellikle bir süreden sonra direkt böyle WWE'nin web sitesinden açıp böyle fotoğraflardan yorumlamaya başlamıştım. Çünkü burada yorum yapabiliyorum. Diğerinde reaksiyon videolarında çok fazla yorum yapma şansım yok. Daha çok izlemeye, o anlamaya falan odaklanıyorsun. Bir de sürede kısıtlı orada çünkü maç süresi bitince orada maçı durdurup hani konuşmaya devam edersen akışı bozuyor falan. Bu sefer bir de böyle yapayım dedim. Bir de hani bir ikisi bir değerlendireyim. Çünkü Raw reaksiyon falan çekiyorum bayağıdır. SmackDown reaksiyon falan. Bir onların izlenmeleriyle veya işte sizin geri dönüşlerinizle ve buna olan geri dönüşlerinizi bir karşılaştıracağım. Hangisini daha çok beğenirseniz o şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir de video biraz geç yayınlanacak. Onun için kusura bakmayın. Çünkü ben bugün bayağı uyuyakalmışım. Ve bundan dolayı da video büyük ihtimalle akşama doğru anca yayınlanacak. Ya aslında bana kalsa ben şu an videoyu öğlen çekiyorum. Direkt bir saat sonra yayınlarım. Ama bana kalmıyor. Hani edit programında bazı araları falan böyle çok yaptığım kısımları var ya. Onları bir silmem lazım. Şimdi ben onları sildiğim zaman da şöyle bir problem oluyor. Renderlanma süresi var videoların. Renderlanırken video 1,5 saatte renderlanıyor. Bir de YouTube'da sıkıştırma süresi var. Neredeyse 3 saate yakın eğer video uzun olursa. Videonun kısalığına göre bu 2,5 saat, 2 saat falan düşüyor. Ama işte maalesef bir bekleme sürem var benim. Yoksa bana kalsa videoyu çektikten hemen 10 dakika sonra yüklerdim. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen çok fazla tutmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi geceyi Finn Balor açtı arkadaşlar. Finn Balor ringe geldi. Damian Priest'e bayağı bir giydirdi. İşte sürekli bu Money in the Bank'teki o geceyi kaybetmesinden dolayı Damian Priest'e hala kızgın. Hatta şunu büyüteyim. Daha sonrasında Rhea Ripley geldi. Hani ortalık karışacak gibi duruyordu ama bayağı Rhea Ripley geldi. Mikrofonu susturdu. Burada değil. Arkada halletmemiz lazım. Arkada halletmemiz lazım falan filan dedi. Güzel bir detaydı bu kesinlikle. Rhea Ripley'in gelip böyle mikrofonu susturması, daha sonrasında Finn Balor mikrofon bırakıp arkaya gitti falan filan. Hani hoş bir detay. Benim hoşuma gitti bu. Özellikle Rhea Ripley'nin hani biliyorsunuz ben Rhea Ripley Judgment Day'in lideri olarak görüyorum. Bundan dolayı da bu hareketi benim hoşuma gitti kesinlikle. Ha bir de değinmeden edemeyeceğim arkadaşlar. Allah aşkına şu tişörtü kim tasarladı? Gerçekten bak şu anda WWE izleyicilerinden herhangi birisine, hani Canva'yı çok az kullanabilen herhangi birisine verin. Şundan 75 kat daha iyi bir tişört tasarlar. Bilmiyorum. Kim tasarladıysa gerçekten herhalde gözü kördü. Yani yorumum olarak şunu söyleyebilirim. Gerçekten de Damian Priest ile Finn Balor arasında bir şey çıkacak. O kesin artık Allah'ın emri gibi bir şey oldu şu anda ama Hani nasıl olacak, nerede başlayacak bilmiyorum. Ben SummerSlam'de Damian Priest'in, Seth Rollins'in ve Finn Balor'ın bir Triple Threat maçına çıkarsa müthiş olacağını düşünüyorum bu arada. Ha, yaparlar mı? Yapmazlar bence ama bilmiyorum. Triple H son anda bir yaratıcı karar verebilir bununla ilgili. Bu detayda işte o mikrofonu tutup arkaya göndermesi, kendi içimizde halledelim demesi bence güzel bir detaydı. Ya Judgment Day'i korumaya çalıştı Rhea Ripley. Ondan sonra ringde Dominic ve Rhea Ripley kaldı. Bu sırada kim geldi? Bizim superstarımız Seth Rollins. Ve Seth Rollins elinde tavuk kanatlarıyla birlikte gelip Dominic'i yine konuşturmadı. İşte bu gece Dominic'i falan ezeceğini söyledi falan. Güzeldi yani. Abi bir şey diyeyim mi? Seth Rollins'in gerçekten de hani bu tavrı benim çok hoşuma gidiyor. O 2019'daki o şampiyon hallerini de çok severdim. Ama şu an apayrı bir noktada bence. Bilmiyorum, benim bayağı hoşuma gidiyor bu hali Seth Rollins'in. Daha sonrasında Drew McIntyre, Matt Riddle Imperium'a karşı takım maçına çıktılar. Maç fena değildi maçta ama benim özellikle dikkatimi çeken bir şey vardı. Eminim sizin de dikkatinizi çekmiştir. Arkadaşlar Drew McIntyre neydi öyle? Çok güçlü, böyle çok hani aşırı güçlü dönmüş. Sürekli bir yerden ses geliyor. Şimdi uçak geçiyor oradan. Neyse, umarım ses size gelmiyordur. Arkadaşlar normalde bu kadar dominant olan bir kişi bir feud içerisinde çıktığı maçta genellikle yenilir diye bir kural var bildiğiniz üzere. Arkadaşlar ama bir düşündürmüyor da değil. Acaba Gunther'in Intercontinental sürecine son verebilir mi? Ben veremeyeceğini düşünüyorum hala ama çok güçlü, aşırı güçlü. Bilmiyorum. Bakacağız ona. Dediğim gibi bu çok dikkatimi çekti. Özellikle maçın son bir dakikasında falan filan şuralarda esti gürledi Drew McIntyre. Hani maç fena değildi. Evet, maçla ilgili çok konuşmadım ama maçtan öte benim bu dikkatimi çekti. Çünkü bu ikili arkadaşlar feud'a girdi. Kemer maçına çıkacak bu ikili. Net bir şekilde. Bakalım bizi ne bekliyor SummerSlam'de. Duyurun, verin bu maçı bize ya. Çünkü Drew McIntyre çok güçlü. Gunther zaten upper mid card. Çok iyi bir maç seyrederiz. Bir de bir şey değil mi? Bu maça Matt Riddle'da eklemeleri yok mu? Yok yok, yapmazlar öyle bir şey. Dediğimiz gibi Claymore ve Ankle Lock kombosuyla maç bitti arkadaşlar. Drew McIntyre Vinci'ye bir Claymore yaptı. Orada da işte Matt Riddle Ankle Lock yaparak durdurdu Kaiser'i. Pin'i bozmasını engelledi ve maçı Face ekip kazandı. Güzel bir maçtı. İzleyebilirsiniz. Fena değildi. Arka alanda Kevin Owens, Sami Zayn ve Judgment Day biraz işte laf münazeresine girdiler diyeyim. Laf münakaşasına girdiler. Bundan sonrasında zaten Seth Rollins Dominic maçı vardı. Ancak Dominic ne yaptı? Geldi arkadan saldırdı. Daha sonrasında ne yaptı? Kaçtı. Kaçtı. Seth Rollins de onu kovaladı falan derken pusuya düştü. Bütün Judgment Day üyeleri saldırdı. 3'e 1 yakaladılar. Hemen ardından da Sami Zayn, Kevin Owens gelip yardım etti. Burada da zaten çok belli bir şekilde gecenin main event'i 3'e 3 maçı duyurmuş oldular. Bu segmentle birlikte. Yani bir önceki arka alandaki o yüzleşmeyle buradaki fiziksel aksiyon sonucunda. Burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Geçmeden önce buraya da vermek istediğim bir şey var. Bir laf vardır ya, kullanmayacaksan niye aldın gibisinden. Ya 100 günü aştı ve Natalya ile squash üzerinden geçen bir feud haricinde hiçbir şey yapmadı. Tamamen Dominik'in menajeri. Ya bu kadın Judgment Day'e liderlik yapabilecek bir kadın. Bu kadın Raw'da terör estirebilecek bir kadın. Ve Domdom'un menajeri. Saçmalık. Tamamen saçmalık. Hani Natalya dışında da bir şey yok gerçekten. Sadece Natalya ile bir feud'a girdi. Squashladı. Maçı yapamadı. İkinci maçta saldırdı maç öncesi. O olmadı. Bir de üçüncü maçı yaptılar. O kadar. Yani kullanmayacaktın eğer niye aldın o zaman derler adama. Bilmiyorum. Ben gerçekten hiç memnun değilim Rhea Ripley'in sürecinden. Bir de haberler vardı. Rhea Ripley sürecini çok dominant geçirmesini istiyor WWE falan. O yüzden hani karşısına öyle rakipler çıkaracaklar ki Rhea Ripley teker teker domine ede ede yenecek hepsini falan demişlerdi. 3 defa Natalya'yı çıkardılar işte. Neyse. Ve sırada benim için gecenin en önemli şeyi, yani daha doğrusu en önemli anına geçiyoruz. Diyeceksiniz neden bu falan filan. Evet, çok aslında değer isim olarak çok düşük seviyede olabilir belki bu olay ama arkadaşlar Logan Paul ve Ricochet feud'a giriyor. Bildiğiniz üzere Ricochet'in çok fazla mikrofonda hani yetenekli olduğu tartışılır. Ama Logan Paul çok yetenekli. Zaten YouTuber adam, neyse. İşte geldiler feud'a falan girdiler. Yani daha doğrusu işte promo kesiyor Logan Paul. Burada Ricochet iplerden koşarak taklayla atlayıp yere falan indi. Bu şekilde. Logan Paul işte diyor çok güzel hareket falan ama bu TikTok için. Ben mesela buranın kendisi bilmem ne falan. Ya arkadaşlar ben bu iki arasındaki feud'u gerçekten izlemek istiyorum. SummerSlam'de de en merak ettiğim maç kesinlikle şu anlık bu. Sebebini söyleyeceğim. Ya ring içine bir bakar mısınız? Gerçekten de akacak gidecek maç. Öyle böyle bir ring içi izlemeyeceğiz arkadaşlar. Çok fena bir ring içi bizi bekliyor. Onu söyleyeyim. Özellikle bir de Bu ikili mesela Royal Rumble'larda, Money in the Bank'lerde nerede yan yana görsek mutlaka bir anda bizi büyüleyen, bir kan donduran bir an izlettiriyorlar bize. Bir de bunlara bir maç veriyorlar. Ve bildiğiniz üzere ben de Ricochet'e hani yapılan o hani değer bilinmeme olayından dolayı bir tık hani eleştirdiğim bir şey. Bundan dolayı bunu görmek benim kesinlikle çok hoşuma gitti. Ricochet'e sonunda şöyle sağlam bir feud vermeleri. Yani bu arada SummerSlam'dan sonra devam etmez bu feud. SummerSlam'a kadar gider bu feud sadece. Ama olsun. Versinler bunu bana. Ben gerçekten şurada son bir ay bu feud'u izlerim. Bu ikili her hafta çıksın. Her haftada böyle işte güzel bir şeyler seyretsinler bize. Zaten dikkat ederseniz segmentin olayı Ricochet'in atletizmi, Logan Paul'un mikrofon yeteneği üzerinden geçti sadece. Ve çok eğlenceliydi bence. Bilmiyorum ya da ben sonunda artık Ricochet'i böyle sağlam bir şeyde gördüğüm için olabilir. Bizi en çok etkileyecek maç bu arada SummerSlam'da ring içi olarak. Çok şey vaat ediyor maç. Ve bir sonraki maçta Becky Lynch, The Man, Zoey Stark'a karşıydı. Zoey Stark'la güzel bir maça çıktı. Ben beğendim maçın aksiyonu kesinlikle. Zoey Stark'ın dizi hala devam ediyor. Money in the Bank'te hani sanırım sıkıntılı bir şekilde sakatlandı. Yok, sıkıntılı bir şekilde sakatlansa maça çıkamaz. Hani sakatlık gibi de güreşmedi bu arada. Hani herhangi bir maçta sakatlığın üzerinde çalışmadılar. Bu da bana şeyi düşündürttü. Büyük ihtimalle dizindeki problem bir tık gerçek. Ve bunun üzerine gitmek istemiyorlar. Yoksa normalde biliyorsunuz eğer bir kişinin sol bacağı sakatsa sol bacağına çalışır güreşçiler genelde. Sol bacağına hiç çalışmadı neredeyse. Aksiyonu güzel bir maçtı. Ben bu maçı SummerSlam'de seyretmek istiyordum. Raw'da karşıma çıktı. Umarım SummerSlam'de de bu ikiliyi seyrederiz. Çünkü ben SummerSlam'de bir daha Trish Becky seyretmek istemiyorum. Onu açık söyleyeyim. Yani şu maçın aksiyonu gerçekten güzel. Bir de Raw'da bile böyle güzel hazırlandılarsa SummerSlam'e bir de hazırlandıklarını düşünelim. Bilmiyorum. Bir de maç türü eklediklerini düşünseniz de süper olur. Bu arada şeyden bahsetmeyi unuttum. Maç sonunda Trish'e saldıran Becky'nin dikkati dağılır. Zoey Stark gelir arkadan roll-up'ı vurur. Maç biter. Bu şekilde hani Becky'yi de güçlü gösterdiler aslında. Hani maçı düzgün bitirmediler. Bu maç devam etmeli ve bence SummerSlam'de devam edebilir. Bir sonraki segment eminim birçok kişinin seyretmediği bir segmenttir. Ama ben seviyorum Alpha Akademi ya. Özellikle ya şu konsepti hatırlarsanız RK Bro'yla da yapmışlardı buna benzer bir şey. Ya bilmiyorum. Alpha Akademi beni çok eğlendiriyor arkadaşlar. O yüzden Alpha Akademi izlemeyi severim. Güzel bir eğlence segmenti. Şimdi diyeceksiniz Rhea Ripley'nin olduğu, Finn Balor'un olduğu bilmem ne hani segmentleri laf ediyorsun. Gelip de şu segmenti mi beğeniyorsun falan diyebilirsiniz belki ama hani onun olayı başka, bunun olayı başka. Orada olay hani WWE'yi domine eden bir hikaye. Yanlış terim kullandım. Yani WWE'nin ana hikayelerinden birisi. Çünkü ana kemer onda. Bir diğer ana kemer de orada. Erkekler ana kemeri ve kadınlar ana kemeri orada. Erkekler Money in the Bank çantası da orada. Hani bütün büyük olaylar orada. Tabii ki de eleştiririm oradaki segmentleri. Hani o yüzden kalitesinin çok yüksek olması lazım. Ama mesela burada ben onu aramam. Burada ben eğlence ararım. Ve gerçekten eğlenceli bir segmentti. Daha sonrasında Valhalla gelip saldırdı falan Maxxine Dupri'ye. Maxxine Dupri'nin işte burada mezuniyet seremonisi vardı. Ceketini aldı, daha sonrasında gitti falan. Viking Raiders Alpha Academy arasında bir feud dönecek. Hatta bunu bir maça döner bence kesin. Bakalım. Ben eğleniyorum onlardan ya. Daha sonrasında Emma ve Shayna Baszler bir maça çıktı. Shayna Baszler tamamen momentumunu yükseltmek amaçlı olan bir maç bence. Shayna Baszler çünkü submission'la birlikte maçı aldı direkt. Ve Ronda Rousey geldi arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz gerçekten açın izleyin. Geçen haftaki canlı yayınımızda ben hani bu SmackDown izlediğimiz canlı yayında bir şey söylemiştim, hatırlarsınız belki. Bu ikisi MMA güreşçisi arkadaşlar. Yok orada değil. Ben Money in the Bank incelemede de söyledim. Hani her yerde söylüyorum demek ki ben bunu. Bu ikisi MMA güreşçisi. Yani MMA'den gelen güreşçi ve MMA stiliyle daldılar birbirine. Maçta bizi gerçekten çok iyi bir maç bekliyor SummerSlam'de. Bilmiyorum, böyle MMA usulü bir maç izleyeceğiz bence kesinlikle. Geldi böyle hani direkt UFC'de görmeye alışık olduğumuz şekilde saldırdı çünkü Ronda Rousey. Hele bir de gerçekten lütfen verin bunu bize. Lütfen verin. Daha önce yaptınız çünkü Seth Rollins ile Matt Riddle arasında o Fight Pit maçında. Kaldırın ipleri, koyun kafesi. Hatta eğer hani yaratıcı bir şey bulmak zor geliyorsa size onu da Fight Pit maçı yapın. Sadece üste çıkıp atlamasınlar. Hani ben atlamalarını izlemek istemiyorum zaten. O sıkıntı değil. Onu görmesek de olur. Ama verin o maçı bize ya. Lütfen verin ne olur. Çok güzel olur. Çok eğleniriz. Düşünsenize ipler yok. Sadece kafes. Hani tam olarak işte Fight Pit maçı ya. Hani Matt Riddle'la Seth Rollins arasında hatırlarsınız. Onun gibi bir maç seyredelim. Tamam, en üste çıkıp atlamasınlar. Ben onu okeyim ama hani UFC şekilde saldırsınlar birbirlerine. Bence çok eğleniriz. Gecenin bir sonraki anı Cody Rhodes'in takım elbisesini çekti ve promosunu kesti Lesnar'la alakalı. Lesnar o işte bully diyorlardı ya, neydi o? Zorba. Zorba olarak lanse etti. Ve maç duyurdu ikili arasında SummerSlam'daki maçı rubber match olarak. Ya maçın bir tür eklenmesi lazım kesinlikle.
Çünkü hani maçın bir türe ihtiyacı var. Net bir şekilde var. Backlash'te maç yaptınız. Maç rezaletti. Ya bir main event maçına göre maç rezaletti. Daha sonrasında Night of Champions'ta tekrar maç yaptınız. Maç hani tamam aksiyonu falan filan hani süresine göre okeydi ama hani kırık kol sakatlığı falan filan işlendi maçta. Maç yine rezaletti bence o yüzden. Hani güzel falan diyemeyeceğim. Kusura bakmayın bu maça. Bir maça, yani maça bir tür eklenmesi lazım çünkü yoksa SummerSlam'da da yine düz bir maç seyredeceğiz. Yine rezalet bir maç seyredeceğiz. Burada bir tür lazım. Koyun Last Man Standing koyun. I Quit maçı koyun. Sonra ne konulabilir? Başka ne olabilir? Kafes maçı sarmaz bu ikili arasında. Hell in a Cell koymazlar SummerSlam'de. Bilmiyorum, strip maç da koyabilirler. O ip bağlıyorlar yani o öküz bağı mı diyorlardı. O maçı işte koyabilirler. Merdiven maçına girişeceklerini zannetmiyorum. Ya bir maç türü lazım abi. Yoksa seyrettirmez bu maç asla kendisini bence. Ya daha doğrusu tam seyrettirir, seyrederiz ama rezalet olacak gene. Çok bariz belli. Ve Ciampa'yla Miz birbirine yine girer. Güzel bir maça çıkarlar. Gerçekten maç çok iyi bu arada. Hani ve maçın şöyle bir detayı var. The Miz 200 günün ardından Bronson Reed'in yardımıyla tabii ki maçı kazanır. Sonunda The Miz bir maç kazandı. Ve bu arada Raw'da benim şu tarz böyle konseptli maçlar seyretmek hoşuma gidiyor. Bir de Ciampa ve Miz arasında maç. Hani bir tık arka plana atılmış güreşçiler arasında gerçekleşmesi daha da çok ilgimi çeken bir olay. O yüzden güzel bir detay söyleyeyim. Ve Raquel Rodriguez ve Liv Morgan'ı sahnede görürüz. Geçerler arkaya otururlar yine. Bu maç hakkında çok fazla konuşmayacağım. Chelsea Green ve Sonya Deville bir maça çıktı. Maç çok fazla ilgimi çekmedi benim, açık söyleyeyim. O yüzden maça hani çok fazla yorumla yazdım. Yani yorumum yok daha doğrusu hani. Sadece ben hani ama bu sefer de hani güreşçiler, yani bu güreşçiler fırsat bulamayacak sahneye çıkmak için. Hani bu maç olmasaydı diyeceğiz falan ama dediğimiz gibi hani işte bir maça çıktılar. Sonya Deville ve Chelsea Green de maçı aldı. Öyle. Ve sonunda main event'e geldik. Main event'teyiz. Judgment Day vs. Seth Rollins, Kevin Owens, Sami Zayn. Arkadaşlar, WWE'nin her zaman hani istese de kötü yapamadığı bir şey var. 3'e 3 tag team maçları. Bunu gerçekten de bir hani fark ettiğim bir gerçek, bir tespit. WWE 3'e 3 tag team maçlarını kötü yapamıyor. Böyle bir olay var. İstese de yapamıyor. Güzel bir maçtı. Aksiyonu çok iyiydi. Çok güzel sekanslar seyrettiler bize. Hani açın bence izleyin. Hatta full bile seyredebilirsiniz maçı.
Güzel bir maçtı çünkü. Ve şöyle söyleyeyim, maçın direkt sonundan bahsedeyim. Çünkü maçla ilgili bahsetmek istediğim bir olay var. Maç işte bitiyor. Ring bir anda kaos dönüyor. Daha sonrasında kaos sonrasında falan Damian Priest önce finisher'ı vuruyor. İsmini hatırlayamadım finisher'ın ismini. Daha sonrasında Finn Balor takım çalışması yaparak Coup de Grace'ı vuruyor ve pin'e gidiyorlar. Judgment Day kazanıyor. Burada birbirlerine bir bakıyorlar Finn Balor ve Damian Priest. Daha sonrasında gidip sarılıyorlar birbirlerine. Güzel bir detay. Şimdilik her şey yolunda imajı çizdiler. Ama dediğimiz gibi şimdilik. Abi bu iki arasında o araları bozulacak. Ya bir de Judgment Day demişim. Bir de Money in the Bank mi? Aa, söyleyemedim. Canlı yayında Money in the Bank ile ilgili konuşurken geçen hafta ben şundan bahsetmiştim. Hatırlarsınız belki. Ben Damian Priest'in çantayı kazanmasına sevinmediğim noktalardan birisi Judgment Day'in sonunu getirecek olması. Bu çanta bu stable'ın sonunu getirecek. Ve ben bunu görmek istemiyordum açıkçası. Bu yüzden bir tık hani Damian Priest'in kazanmasa daha iyi olurdu belki dediğim oluyor. Dediğim gibi Summerslam civarı buraya da bir olay çıkacak. Hatta SummerSlam'a belki Triple Threat çıkacaklar. Ya da bir cash-in denemesi olacak. Yine ara bozulacak. İlerleyen süreçte bozulur belki. Ama bu çanta bu stable'ın sonunu getirecek. Geceyi bu görselle kapattık arkadaşlar. Show tam olarak hani özellikle geçen haftaki SmackDown'dan sonra aldığım dersle birlikte çok fazla hani beklentimi yükseltmiyorum artık şovları izlerken, haftalık şovları izlerken yani. Beklentimi karşılayan bir show oldu. Öyle söyleyeyim. Özellikle aksiyon açısından fena bir show değildi. Fenaydı. Güzel yani. Ben beğendim aslında show. O kadar da hani yereceğim bir yanı yok. Özellikle Rhea Ripley'nin durumu. Arkadaşlar lütfen düzeltin şunu. Ya da kemeri alın. Alın kemeri. Verin. Bir sürü isim var. Hani hatta bir sürü domine eden isim var. Verin birisini hani ya da Rhea Ripley'de kalıyorsa Rhea Ripley'i yapın şuranın lideri. Ya da yapın kadınlar arka alanının hani işte nasıl diyeyim patronu yapın. Gelene geçene saldırsın, terör estirsin. Ya da işte geleni geçeni domine etsin. Her ay farklı, farklı birisi karşısına çıkar. Abi kadını Domdom'un menajeri yapmayın daha fazla lütfen. Neyse daha fazla uzatmayayım. Video da zaten çok uzadı. Eğer arkadaşlar hala buraya kadar izliyorsanız bu arada eğer buraya kadar geldiyseniz artık bir aşağıdaki şu abone ol butonuna da bir tıklayın yani. Öyle söyleyeyim. O zaman yavaştan videomuzu kapatalım. Show hakkındaki fikirlerinizi siz de yazmayı unutmayın arkadaşlar aşağıya. Yazın bakalım hangi konularda hangi fikirleriniz var, hangi eleştirileriniz var. Siz de eleştirilerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.